Gelecek adam ona dikkat edecek, anladın mı?
Kanka gelecek adamın anlatış tarzı çok önemli. Yani konuyu böyle abi
İşte aynen. Hani
Peki
bir tane yirmilik düşürmüşüm mekanda. Yani direkt girebilir konuya. Çok tehlikeli yani.
şu süreyi uzatma konusunda bilgili bir arkadaş var mı?
Kanka onu ben özele gelsene Eray. Benim bazen öyle şeylere ihtiyacım oluyor. Ben o konuda biraz donanımlıyım.
Kanka benim var mı? He harbi mi?
Vallahi ben onu özelde halledelim seninle.
tamam, bunun bunun bir gün bir içerik çalışalım buna, dur. Dur ben bir Çağrı'yı arayayım yarın. <laughs> Ne diyeceğim amına koyayım.
Kanka Çağrı bizi katlara sokacak.
Kanka seninle bir seks konuşacağız da falan diye.
Yarrağı yedik ya.
Çağrı bir yazsın çizsin bir köşeye. Gizem dört T L göndermiş. otuz lira falan attık bence. Seks bağımlılarına bağış yapalım. Ya <laughs> Gizem. Özür dilerim. Tamam okuyacağım bir dakika.
Paralar Eray senle bana geliyor, fark ettin mi bu kabul olursa?
Akenton
Büyük ihtimalle kanka.
<laughs> Akenton üç T L göndermiş.
Teşekkür ederim.
Kemal bunu izledin bilmiyorum. Mutlaka bak, şarkı değil yemin ederim.
Bir yazmayın
Bu ne lan? Real mi troll mü? Bana niye bir şey dedin <laughs> öyle bir şey düşün. Bir şey dedim bir şey.
Ah, amına koyayım.
arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim.
Dur dur bakalım oğlum.
Bir yazmayın, lütfen yazmayın ya. Vallahi yazmayın, bir ekran boşalsın.
Abi vallahi alakam yok.
Bir şey söyleyeceğim, hepimiz anlayacağız meseleyi.
Severek izliyorum seni.
Ya bu odalarda tren kullanan, vapur kullanan, kamyon kullanan adamlar var ya. Ve bunu seyreden adamlar var. Ulan bizim tiyatroya gitmemize ne gerek var? Adam kıllı mıllı bir adam, iki metre saçı var. Barış Manço gibi bıyığı var. Taksicilik yapıyor sanalda. Ve bunu adamlar izliyor. Hani dedim ulan acaba yeni çağ, yeni nesil bunlardan mı keyif alıyor? on dakika baktım, ulan bir değişik geldi bana yani. Bundan ne, nasıl bir keyif alıyorlar anlamadım gitti. Vallahi ben de anlamadım. Demek ki yeni nesil çok fena ya. Gene şükür bizim çekirgelerimiz var. Zamanında yetiştirdik çekirgelerimizi de en azından ihtiyarla, ihtiyarladığımız halde onlarla beraber vakit geçiriyoruz ya. Aleykümselam yeni gelen arkadaşlar.
Dayı yanlış bir şey dememiş ki oğlum. Yani aynen doğru.
Bir şey söyleyeceğim. Bu diss değil ki. Geç, tamamen haklı bir mevzu bence.
A- haklı şu an adam. Adam mantığı kuramamış. Demiş ki nasıl ya demiş. Tip demiş, görüntü yaptığı şey uymuyor demiş. Bunu niye millet izliyor? Kafasında şeyi kurmuş yani. Biz de burayı bilemiyoruz dayı. Reis vallahi bir yanlışımız olduysa kusura bakma. <laughs> Sizlerle büyüdük. Öyle oluyor ya hep bir de.
Büyüksün abi.
Allah biz de işte dinleye dinleye zamanında. Ama gerçekten bir şeyi düşünsenize. Bizim kaç editte vardır mesela böyle genel Twitch mimidir diye zaten Sönmez Reis. Böyle herkesin editlerinde bir yerde vardır.